Bir varmış bir yokmuş. Ormanın içinde küçük bir kulübede anne keçi ve yavruları birlikte mutlu günler geçiriyormuş. Yavru keçiler yani oğlaklar çok şirinmiş. Hepsi birer oyuncak oğlak gibiymiş sanki. Anne keçi tüm anneler gibi yavrularını çok severmiş ve onları ormandaki vahşi hayvanlardan korurmuş. Günün birinde anne keçi yavrularına yiyecek aramak için ormana giderken onları yanına çağırmış.
Yavrularım, ben ormana gidiyorum. Sakın kimseye kapıyı açmayın. Eğer kurt evinize girerse hepinizi kıtır kıtır yer. Çok kurnazdır. Farklı kılıklara girip sizi kandırmak isteyebilir.
Peki onu nasıl tanıyacağız?
Kurdun sesi kalındır. Benim sesim de ince. Onu kalın sesinden hemen tanırsınız.
Anne keçi tam giderken aklına bir şey daha gelmiş. Yavrularına dönmüş.
Ha, bir de kurdun ayakları siyahtır. Benim ayaklarımsa beyaz. Onu ayaklarından da tanıyabilirsiniz.
Merak etme anne.
Biz kendimizi koruruz.
Gözün arkada kalmasın.
Anne keçi yavrularını tek tek öpmüş ve yola çıkmış. Kurt uzaktan onları izliyormuş. Anne keçinin gittiğini görünce biraz beklemiş. Sonra kulübenin önüne gelmiş ve kapıyı çalmış.
Kim o?
Yavrularım, kapıyı açın bakayım. Anneniz geldi. Hepinize güzel yemekler getirdim.
Fakat oğlaklar kurdun kalın sesini hemen tanımışlar. Kapıyı açmadan seslenmişler.
Sen annemiz değilsin. Onun sesi hem daha ince hem de daha güzeldir.
Sen kurtsun. Bizi kandıramazsın.
Kurt oğlakları kandıramadığı için çok sinirlenmiş. Bunun üzerine kurt bir dükkana gitmiş. Büyük bir tebeşir parçası satın almış ve bunu yemiş. Sesi artık daha ince çıkıyormuş. Oğlakların yaşadığı eve gidip tekrar kapıyı çalmış. Kurt bu kez ince sesiyle seslenmiş.
Yavrularım, kapıyı açın bakayım. Anneniz geldi, hepinize ormandan yiyecekler getirdim.
Kurdun ince sesini duyan yavrular bu kez gerçekten anneleri geldi diye düşünmüşler. Tam kapıyı açmak üzereyken yavrulardan biri atılmış.
Durun durun. Kapının altından ayaklarına bakalım.
Oğlaklar kapının altından bakınca kurdun siyah ayaklarını görmüşler tabii. Yine kapıyı açmadan bağırmışlar.
Sana kapıyı açmayız.
Annemizin ayakları seninkiler gibi siyah değil, beyazdır.
Sen kurtsun.
Kurt sinirle geri dönmüş. Bu kez bir fırıncıya gitmiş. Fırıncı kurdu karşısında görünce çok şaşırmış.
Ben artık et yemeyi bıraktım. Hamur işleriyle besleneceğim. Bana biraz un verir misiniz?
Kurt küçük bir çuval unla fırından çıkmış. Kulübeye yaklaştığında çuvalı açıp unların hepsini ayağına boşaltmış. Artık ayakları bembeyazmış. Kurnaz kurt üçüncü kez eve gitmiş ve kapıyı çalmış.
Yavrularım, kapıyı açın. Anneniz geldi. Hepinize ormandan güzel yiyecekler getirdim.
Önce ayaklarını göster de annemiz olup olmadığını anlayalım.
Kurt una batırdığı ayaklarını kapının altından uzatmış. Oğlaklar ayakların beyaz olduğunu görünce kurdun sözlerine inanmışlar ve kapıyı açmışlar. Bir de ne görsünler. Karşılarında anneleri yerine kurt duruyormuş. Oğlaklar ne yapacaklarını şaşırmışlar. Sağa sola kaçışmaya başlamışlar.
Boşuna uğraşmayın. Hepinizi yakalayacağım.
Oğlaklardan biri masanın altına kaçmış. İkincisi yatağın içine girmiş. Üçüncüsü sobanın içine atlamış. Dördüncüsü mutfağa saklanmış. Beşincisi dolaba girmiş. Altıncısı perdenin arkasına saklanmış. Yedincisi de duvardaki kocaman saatin içine girmiş. Fakat kurnaz kurt çabuk davranmış ve birer birer hepsini saklandıkları yerde yakalayıp tutmaya başlamış.
Gelin buraya. Kaçmayın. Yakalayacağım. Durun dedim.
Yalnızca saatin içindeki 7. yavruyu bulamamış. Zaten karnı da iyice doyduğu için onu aramaktan vazgeçmiş, çıkıp gitmiş. Evin biraz ilerisinde geniş bir çimenlik varmış. Kurt orada bir ağacın altına yatmış ve horlaya horlaya uyumaya başlamış. Aradan çok zaman geçmemiş. Anne keçi eve dönmüş. Evin kapısını açık görünce kötü bir şey olduğunu anlayıp bir çığlık atmış.
Yavrularım!
Evin içine girince bir de ne görsün? Masa, sandalyeler hepsi devrilmiş. Perdeler yırtılmış, yatak darmadağın olmuş, yastıklar, yorganlar yere atılmış. Anne keçi yavrularını aramış ama hiçbir yerde bulamamış. Tek tek bütün yavrularının isimlerini bağırmaya başlamış. Ama yine de kimse cevap vermemiş.
Sonunda sıra en küçük yavrunun ismine gelmiş. O zaman ince bir ses duyulmuş.
Duvar saatinin içindeyim anneciğim.
Anne keçi heyecanla duvardaki saatin yanına koşmuş ve yavrusunu oradan çıkarmış. Anne ile yavrusu birbirlerine sarılmışlar. Yavru keçi ağlayarak anlatmaya başlamış.
Kurt kılık değiştirip geldi. Biz de sen sandık kapıyı açtık. Kurt bütün kardeşlerimi yedi.
Anne keçi çok üzülmüş. Yavruları için ağlamış. Son kalan yavrusuyla birlikte dışarı çıkmış ve yürümeye başlamış. Çimenliğe geldikleri zaman kurdu bir ağacın altında yatarken bulmuşlar. Öyle horluyormuş ki ağacın dalları titriyormuş. Anne keçi kurdu uzaktan bir süre seyretmiş. Karnında bir şeylerin kıpırdandığını, oradan oraya gidip geldiğini görmüş.
Aman Allah'ım! Yoksa kurdun karnındaki yavrularım hala yaşıyor mu?
Hemen bir plan yapmış. Küçük yavrusuna dönmüş.
Hemen eve koş, bana iğne iplik ve bir de makas getir çabuk.
Küçük yavru eve koşarken anne keçi de etraftan 6 tane büyük taş toplamış. Yavru keçi biraz sonra elinde iğne, iplik ve makasla geri dönmüş. Anne keçi makasla kurdun karnını yarmış. Yavrulardan biri görünmüş hemen. Sonra diğer yavruların da kafaları tek tek dışarı çıkmış. Hepsi de çok sağlıklıymış. Anne sevincinden yerinde duramıyormuş. Yavruların hepsi annelerine sarılmışlar. Biri boynuna, biri karnına, biri ayaklarına.
Anne! Anneciğim! Çok korktuk anne. Çok korktuk. Seviyorum anne.
Hepsi neşe içindeymiş.
Ah yavrularım, kurtuldunuz.
Anne keçi topladığı taşları dikkatlice kurdun karnına doldurmuş. Sonra iğne iplikle kurdun karnını dikmiş. Kurt o kadar derin uyuyormuş ki hiçbir şey hissetmemiş. Yerinden bile kıpırdamamış. Keçi ve yavruları hemen oradan uzaklaşmışlar. Kurt uyanınca ayağa kalkmış. Oh, karnı çok ağrıyormuş. Çok fazla keçi yavrusu yedi diye karnının ağrıdığını düşünmüş. Karnı taşlarla dolu olduğu için çok susamış. Dere kenarına gelip su içmek istemiş. Yürürken kımıldadıkça karnındaki taşlar birbirine çarpıyormuş.
Karnım ne kadar da dolu ve ağır. Sanki yuttuğum keçi yavruları birer taş olmuş.
Eğilip su içmek istemiş. Fakat karnındaki taşlar ağırlık yaptığı için dengesini kaybetmiş ve suya düşmüş.
Aa, İmdat! Yardım edin! Boğuluyorum! İmdat!
Bağıra bağıra yardım istemiş ama kimse ona yardım etmemiş. Taşların ağırlığına daha fazla dayanamamış ve suyun dibine batıp boğulmuş.
İmdat!
Anne keçi ve yavruları bunu görünce koşa koşa dere kenarına gelmişler.
Kurt öldü! Yaşasın! Yaşasın kurt öldü! <laughs>
Hep birlikte el ele tutuşup zıplaya zıplaya dans etmişler. O günden sonra anne keçi ve 7 küçük yavrusu ormandaki evlerinde huzurlu bir hayat yaşamışlar. Bir varmış bir yokmuş. Anneleriyle birlikte küçük bir evde yaşayan 3 küçük domuzcuk varmış. Artık evlerinden ayrılıp kendi başlarına yaşamayı, kendi hayatlarını kurmayı öğrenmeleri gerekiyormuş. Anneleri 3 küçük domuzcuğu yanına çağırmış.
Yavrularım, artık bu evden ayrılma zamanınız geldi. Gidip kendinize yeni bir hayat kurun. Ama şunu sakın unutmayın. Bu dünyada ne yaparsanız yapın, elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Hayatta kalmanın ve geçinebilmenin en iyi yolu budur.
Ertesi sabah 3 küçük domuzcuk biraz üzgün, biraz da heyecanlı anneleriyle vedalaşmışlar ve düşmüşler yola. Biraz yol aldıktan sonra 3 küçük domuzcuk kendilerine ev yapabilecekleri bir araziye gelmişler. En küçük domuzcuk yeni evini samandan yapmaya karar vermiş. Çünkü böylesi hem daha zahmetsiz hem de daha kolaymış. Böylece bir an önce evini bitirebilecek ve oyun oynamaya da daha fazla zamanı kalacakmış. En küçük domuzcuk evini bir günde bitirmiş. Diğer domuzcuklara seslenmiş.
Bakın ben evimi bitirdim bile.
En büyük domuzcuk eve şöyle bir bakmış.
İyi de bu ev hiç de sağlam görünmüyor. Ya kurt gelirse ondan nasıl korunacaksın?
En küçük domuzcuk abini hiç umursamamış.
Hiçbir şey olmaz. Merak etme.
Peki benden söylemesi, sonra uyarmadı deme.
Ortanca domuzcuk da evini tahtadan yapmaya karar vermiş. Ormandan topladığı ağaç dallarıyla kendine küçük bir kulübe yapmış. Onun evini bitirmesi tam 3 gün sürmüş. Bu ev saman evden biraz daha sağlammış. En büyük domuzcuk onun da yanına gelmiş.
Kardeşim iyi güzel yapmışsın ama bu ev hiç de sağlam görünmüyor. Kurt gelirse bu ev seni koruyacak mı?
Ortanca domuz hemen cevabı yapıştırmış.
Hiçbir şey olmaz, merak etme. Bu ev çok sağlam.
Peki benden söylemesi, sonra uyarmadı deme.
İki küçük domuzcuk yeni yaptıkları evlerinde keyif yapmaya devam ederken en büyük domuzcuk sürekli çalışıyormuş. Çünkü o evini tuğladan ve taştan yapıyormuş. Diğer domuzlar onun bu çabasını çok anlamsız buluyorlarmış. Sürekli oyunlar oynayarak vakit geçiriyor ve hiç çalışmıyorlarmış.
Bir an önce evini bitirmek varken bu kadar zahmete ne gerek var canım? Abimiz de amma korkakmış ha.
En büyük domuzcuk da kardeşlerinin söylediklerine kulak asmadan tam bir hafta durmadan çalışmış. Ve sonunda tuğla ve taşlardan yaptığı evini bitirmiş. Bir gün sonra aç bir kurt domuzların yaşadığı yere gelmiş. Önce birinci domuzun samandan evinin önünde durmuş. Küçük domuzcuk samandan evinde dinleniyormuş. Kurt kapıyı çalmış.
Aç kapıyı da içeri gireyim. Açmazsan üflerim, püflerim, evini başına yıkarım.
Hiçbir şey yapamazsın. Benim evim yeterince sağlam.
Kurt bunun üzerine üflemiş püflemiş, domuzcuğun samandan evini yıkmış. Küçük domuzcuk yıkılan evden kendini dışarı zor atmış. Doğruca ortanca kardeşinin ağaç dallarından yaptığı evine koşmuş. Kapıyı çalmış. Ortanca domuzcuk kapıyı açınca küçük domuzcuk kendini can havliyle içeri atmış.
Çabuk kapat kapıyı kardeşim. Kurt buraya gelebilir. Merak etme, bu evde bize hiçbir şey yapamaz.
Kurt kısa bir süre sonra ikinci domuzcuğun tahtadan yapılmış evine gelmiş. İçeriye seslenmiş.
Aç kapıyı, içeri gireyim. Açmazsan üflerim, püflerim, evini başına yıkarım.
Benim evimi asla yıkamazsın.
Kurt da bunun üzerine üflemiş püflemiş, domuzcuğun tahtadan evini yıkmış. İki domuzcuk da koşa koşa üçüncü domuzcuğun evine gitmişler. Kurttan canlarını zor kurtarmışlar.
Kardeşim, kurt buraya geliyor. Şimdi ne yapacağız?
En büyük domuzcuk kendinden emin bir şekilde cevap vermiş.
Merak etmeyin, kurt bu eve giremez.
Biraz sonra iyice acıkmış olan kurt üçüncü domuzcuğun taştan ve tuğladan yapılmış evine gelmiş. Üç küçük domuzcuğa seslenmiş.
Açın kapıyı, içeri gireyim. Açmazsanız üflerim, püflerim, evinizi başınıza yıkarım.
Hiç boşuna uğraşma hain kurt. Bu eve giremezsin.
Kurt bunun üzerine çok sinirlenmiş, üflemiş, püflemiş ama boşuna. Domuzcuğun taştan evini yıkamamış. Tekrar tekrar denemiş ama evin duvarlarını biraz olsun sallayamamış bile. Sonunda yorgun düşen kurt eve girmek için başka bir yol denemeye karar vermiş.
Evin çatısındaki bacayı görmüş ve çatıya tırmanmaya başlamış. Kurdun çatıya tırmandığını görüp bacadan girmeye çalışacağını anlayan domuzcuk hemen bacanın altındaki şömineyi yakmış. Odunların üstüne de koca bir kazan su koymuş. Kurt zar zor bacaya tırmanmış ve kendini bacadan içeri atıvermiş. Ve doğruca kaynar kazanın içine düşmüş.
Aa, İmdat! Yanıyorum! Kurtarın beni! Aa!
Kurttan kurtulan domuzcuklar neşeyle birbirine sarılmışlar. Üç küçük domuzcuk ertesi gün olan biteni anlatmak için annelerinin evine gitmişler. Annesinin yanına giden en küçük domuzcuk,
Haklıymışsın anneciğim. Bu dünyada ne yapıyorsak en iyisini yapmalıymışız. Gerçekten emek vererek yapılan her iş başarıya ulaşır.
o günden sonra iki küçük domuzcuk hiç tembellik yapmamışlar. Abileri gibi çalışmışlar, mutlu ve güvenli bir hayat yaşamışlar. Kırmızı Başlıklı Kız. Ormanın kenarında bir evde annesiyle birlikte yaşayan küçük bir kız varmış. Küçük kız ne zaman dışarıya çıksa büyük annesinin onun için ördüğü kırmızı başlıklı bir pelerin giyermiş. O yüzden herkes ona kırmızı başlıklı kız diye seslenirmiş. Bir yılbaşı günü annesi mutfakta akşam için hazırlık yaparken kırmızı başlıklı kız yanına gelmiş.
Anneciğim çok sevinçliyim. Bugün yılbaşı. Akşam büyük annem de gelecek mi?
Büyük annen hasta yavrum. Gelebileceğini sanmıyorum. Ben de ona yılbaşı kurabiyeleri yapıyordum.
Büyük anneme kurabiyeleri ben götürebilir miyim?
Olmaz yavrum, dışarısı çok soğuk. Sen evde kalırsın, ben götürür gelirim. Hem ona şifalı bitkiler de kaynatacağım. Bir an önce iyileşip ayağa kalkması için.
Lütfen anne, lütfen. Senin yapılacak bir sürü işin vardır. Ben götürüp dönerim hemen.
Peki, ama kalın giyin lütfen.
Kırmızı başlıklı kız botlarını, pelerinini giymiş, annesinin hazırladığı sepeti alıp evden çıkmış.
Orman yolundan sakın ayrılma ve hava kararmadan evde ol lütfen.
Tamam anneciğim.
Hava gerçekten çok soğukmuş. Tüm orman karla kaplıymış. Kırmızı başlıklı kız karlı orman yolunda neşe içinde yürüyormuş.
Ormanın derinliklerinde ise genç bir avcı köylülerin evlerine girip onların hayvanlarını çalan bir kurdun peşindeymiş.
Yılbaşı gününü ormanda tek başıma geçireceğim hiç aklıma gelmezdi. Ama bugün seni yakalayacağım hain kurt. Ve bu sayede herkes yeni yıla daha mutlu girecek.
Herkese korku salan kurt ise ormanda av peşindeymiş.
Karlı günleri hiç sevmiyorum. Dışarıda yiyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Bu sırada orman yolunda ilerleyen kırmızı başlıklı kız ağaçların arasında küçük bir yavru ceylan görmüş. Ceylancık soğuktan tir tir titriyormuş.
Zavallı yavrucak nasıl da üşümüş.
Kırmızı başlıklı kız yavru ceylana yaklaşıp ona yardım etmek istemiş. Ama ceylan kızı fark edince korkup kaçmış.
Hey, dur kaçma. Sana zarar vermeyeceğim. Yardım etmek istiyorum sadece.
Kırmızı başlıklı kız ceylanın peşinden ormana dalmış. Ama ceylan o zayıf haliyle bile o kadar hızlıymış ki gözden kaybolmuş. Kırmızı başlıklı kız bir süre daha ilerlemiş ama sonra yavru ceylanı bulamayacağını düşünüp durmuş. Etrafına bakınmış. Orman yolundan uzaklaştığını fark etmiş. Daha önce hiç gelmediği bir yerdeymiş. Üstelik kar yüzünden her yer birbirine benziyormuş. Ayak izlerini takip ederek tekrar yola çıkacağını düşünmüş. İzleri takip etmiş ama yağan kar bir süre sonra izlerin yok olmasına sebep olmuş. Kırmızı başlıklı kız o an ilk kez umutsuzluğa kapılmış ve ağlamaya başlamış.
<laughs> Ben şimdi ne yapacağım? Hey! Yardım edin! İmdat! Sesimi duyan yok mu? Hey!
Kırmızı başlıklı kızın sesini duyan olmuş evet ama bu kötü kalpli hain kurttan başkası değilmiş.
Hey! Kimse yok mu? Yardım edin!
Kurt sesin geldiği yöne doğru ilerlemiş ve biraz sonra kırmızı başlıklı kızı görmüş. Ürkütmeden yanına yaklaşmış. Kırmızı başlıklı kız karşısında kurdu görünce çok korkmuş ve bağırmaya başlamış.
İmdat! Kurt burada! İmdat! Yardım edin!
Şşş! Bağırma, bağırma bakayım. Sana zarar vermeyeceğim. Seslendiğini duydum, yardıma geldim.
Kırmızı başlıklı kız, kurdun ona bir zarar vermeyeceğini düşünüp bağırmayı bırakmış.
Şimdi söyle bakalım, ormanda tek başına ne yapıyorsun?
Hasta büyükanneme kurabiye götürüyordum ama kayboldum.
Ya, buralarda hiç insan yaşamaz ki. Nerede oturuyor büyük annen?
Kırmızı başlıklı kız, büyük annesinin evinin yerini söylemek istememiş. Çünkü hala kurda pek fazla güvenmiyormuş.
Buradan bulmam imkansız ama beni orman yoluna çıkartırsan büyükannemin evinin yolunu bulabilirim.
Tamam, öyleyse beni takip et bakalım.
Böylece kurt önde, kırmızı başlıklı kız arkada orman yoluna doğru yürümeye başlamışlar. Aslında kurdun aklında hain bir plan varmış.
Bu küçük kız orman yoluna çıktığımızda bana büyük annesinin evinin yerini söyler. Ben de böylece önce bu kızı yerim, sonra da gidip büyük annesini. <laughs> Yılbaşı ziyafeti diye buna denir işte.
Kısa bir yürüyüşten sonra kurt ve kırmızı başlıklı kız orman yoluna çıkmışlar.
Evet, işte geldik. Şimdi hatırlayabildin mi büyük annenin evini?
Kırmızı başlıklı kız bir an önce kurttan kurtulup büyük annesinin evine gitmek istiyormuş. Aceleyle
Teşekkür ederim. Bundan sonrasını kendim yürürüm. Zaten çok uzak değil. Yolun en sonundaki kırmızı ev.
kırmızı başlıklı kız o anda hata yaptığını fark etmiş ama artık çok geçmiş.
Ya.
Kurt ağzını açmış, kırmızı başlıklı kıza yaklaşmış. Fakat tam o anda silah sesini duyan kurt panikle oradan kaçmış. Kırmızı başlıklı kız rahat bir nefes almış ve hızla büyük annesinin evine doğru yürümeye başlamış. Bu arada avcı hala kurdun peşindeymiş. Yerde karların üstünde belli belirsiz görünen ayak izlerini fark etmiş.
Buralardasın biliyorum. Seni bulacağım.
Kırmızı başlıklı kız maceralı yolculuğun sonunda nihayet büyük annesinin evine varmış.
Kapıyı çalmış. İçeriden büyük annesinin sesi gelmiş.
Kapı açık güzel kızım. İçeri girebilirsin.
Kırmızı başlıklı kız büyük annesinin sesini duyunca biraz şaşırmış.
Bu ses hiç de büyükannemin sesine benzemiyor. Hasta olduğu için sesi böyle çıkıyor herhalde.
Kırmızı başlıklı kız kapıyı açmış, içeri girmiş. Odanın tüm perdeleri kapalıymış. Karanlık odada büyük annesi yatakta yorganı üstüne çekmiş yatıyormuş.
Ne iyi ettin de geldin kızım. Bana ne getirdin bakalım?
Annem nefis kurabiyeler yaptı. Yılbaşı akşamı bizimle olamayacağını öğrenince gelip seni görmek istedim.
İyi yaptın kızım. Yaklaş da seni daha yakından görebileyim.
Kırmızı başlıklı kız büyük annesinin yatağına yaklaşmış. Ama içinde kötü bir his varmış.
Yaklaş kızım, biraz daha yaklaş.
Kırmızı başlıklı kız yatağa doğru bir adım daha atmış. Büyük annesi ona çok farklı görünüyormuş.
Büyük anne, senin kulakların neden bu kadar uzun?
Seni daha iyi duyabilmek için.
Gözlerin neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi görebilmek için.
Peki ya kolların? Kolların neden bu kadar kocaman?
Seni daha iyi kucaklayabilmek için.
Dişlerin? Dişlerin neden bu kadar sivri peki?
Seni daha iyi yiyebilmek için.
Kurt bir anda yataktan fırlamış ve kırmızı başlıklı kızın üzerine atlamış.
İmdat!
Gel buraya. Benden kaçamazsın.
Kırmızı başlıklı kız evden çıkmış, koşarak kaçmaya başlamış. Ama çok daha hızlı olan kurt ona yetişmek üzereymiş. Tam kızın üstüne atlayıp onu yakalayacakmış ki birden ayağının bir şeye takıldığını fark etmiş. Ve bir anda kendini ağaçta sallanırken bulmuş. Kırmızı başlıklı kız dönüp baktığında kurdun tuzağa yakalandığını görmüş. Hemen kurdun yanına gitmiş.
Söyle bana pis kurt, büyük annem nerede? Ona ne yaptın? Çabuk söyle.
Hiçbir şey yapamadı, merak etme.
Kırmızı başlıklı kız sesin geldiği yere bakmış. Kurdun peşinde olan avcıyı görmüş.
Büyükannen iyi küçük kız. Benim kulübemde dinleniyor. Büyükannenin hasta olduğunu duyunca onu korumak için kendi kulübeme götürdüm. Kurdun da buraya gelebileceğini düşünüp bir tuzak kurdum. Neyse ki sana zarar vermeden onu yakaladık.
Pis kurt. Önce büyük annemin evinin yerini öğrendi. Sonra da onun kılığına girip beni kandırdı. Ama ben bir terslik olduğunu anlamıştım.
Hadi gel şimdi büyük annenin yanına gidelim. Bu kurt da yılbaşı gecesini bu ağaçta sallanarak geçirsin. Yarın onun cezasını veririm.
Böylece avcı ve kırmızı başlıklı kız avcının kulübesine doğru yola koyulmuşlar. Kurt arkalarından bağırmış.
Hey durun! Beni burada tek başıma bırakmayın.
Akşam olurken kırmızı başlıklı kız, büyük annesi ve avcı kırmızı başlıklı kızın evine varmışlar. Evin önünde merakla bekleyen annesi kızını görünce çok sevinmiş.
Kızım nerede kaldın? Çok merak ettim. Anne sen neler oldu anlatsanıza.
Her şeyi anlatacağım anne. Ama önce senden özür dilemek istiyorum. Senin sözünü dinlemeyip orman yolundan ayrıldım. Ve başıma neler geldi neler. Bir daha senin sözünden hiç çıkmayacağım.
Kırmızı başlıklı kız, annesi, büyük annesi ve kahraman avcı o akşam hep birlikte yemek yiyip dans etmişler ve çok güzel bir yılbaşı akşamı geçirmişler. Ama hain kurdun hayatındaki en kötü yılbaşı gecesi olmuş tabii.
Adis Baba.